Melis Sezen 2 Ocak 1997 Silivri doğumlu, 27 yaşında. Taner Ölmez 9 Ağustos 1986 Tunceli doğumlu, 38 yaşında. Ahsen Eroğlu 27 Ekim 1994 Çorlu doğumlu, 30 yaşında. Seda Akman 13 Ocak 1987 Kütahya doğumlu, 37 yaşında. Aras Bulut İynemli 25 Ağustos 1990 İstanbul doğumlu, 34 yaşında. Onur Saylak 12 Mayıs 1977 Ankara doğumlu, 47 yaşında. Zuhal Goncer 13 Temmuz 1961 İstanbul doğumlu, 63 yaşında. Uğur Polat 4 Ekim 1961 İstanbul doğumlu, 63 yaşında. Deha dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.